Şimdi tabii aşağı yukarı bugün 15-20 milyon civarında değil mi? Dünyada Yahudi var. Tabii bu 15-20 milyon Yahudinin de önemli bir kısmı bizim diaspora dediğimiz, yani İsrail dışındaki topraklarda. Tabii Yahudileri homojen bir halk olarak görmemek lazım. Birbirinden çok farklı etnik kimliklere, dinsel kimliklere ayrılıyorlar hakikaten. Ama üç aşağı beş yukarı şöyle bir genelleme yapılabilir belki bu çerçevede. Mesela İspanyol kökenli olan Yahudiler bizim Sefarad adıyla adlandırdığımız gruplardır. Ki nüfusun önemli bir kısmı Sefaradlardan oluşur. Daha kuzeye çıktığımızda Almanya'da Aşkenaz kökenli Yahudiler var. Onlar da önemli bir gruptur. Doğu Avrupa'ya gittiğimizde daha dindar veya bizim Ortodoks dediğimiz Hasidik adıyla bilinen o pek çok kişinin de lülelerinden veya giysilerinden tanıdığı insanlar gibi.
Örneğin şu fotoğrafta.
Evet. Bunlara da Hasidik diyoruz. Genel bir isim olarak bunlar tabii. Tabii Zenci Yahudiler var daha güneye, yani Yemen'e veya Afrika'ya indiğinizde, işte Falaşalar, Habeş civarına indiğinizde.
Habeşistan, Etiyopya.
Türk kökenli Yahudiler var, işte Karay, önemli bir kısmı Karay olanlar. Dolayısıyla etnik anlamda oldukça farklılar birbirinden. Tabii geldikleri ya da yaşadıkları yerden kaynaklanıyor onların bu etnik farklılıkları. İşte İspanya, Almanya ya da diğer yerler. Tabii dinsel anlamda da çok homojen değiller aslında. Bizim zannettiğimizin dışında bir kültür aslında Yahudi kültürü. Ve de enteresan bir kültür hakikaten. Dinsel anlamda da şöyle tasnif edebiliriz belki. Mesela Ortodoks Yahudiler dediğimiz daha bizim aşağı yukarı Sünni İslam konseptine denk düşecek daha bildik Yahudiler var. İşte ultra Ortodoks dediğimiz daha marjinal dindar anlamında Yahudiler var. Reformist Yahudiler var, biraz daha liberaller. Rekonstrüktör Yahudiler var, özellikle Amerika'da en liberaller belki. İşte konservatifler var daha çok Avrupa'da işte şöyle böyle olanlar, yani daha ılımlı olanlar belki. Dolayısıyla dinsel anlamda baktığınızda böyle farklılıklar var. Mezhepsel olarak farklı baktığınızda işte Karaylar var. Bugün tabii çok fazla mezhep yok Yahudilikte. Bir Samiriler var. Bir bizim bildiğimiz, alıştığımız, daha çok tanıdığımız Yahudiler var. Ve bir de Karay Yahudiliği mezhepsel anlamda bugün böyle antik çağlarda çok daha fazlaydı. Dolayısıyla genel çerçeveyi üç aşağı beş yukarı böyle çizebiliriz. Tabii belki şunun üzerinde de bir iki kelam edeyim. Ondan sonra yönlendirirsiniz yine bizi. Tabii şimdi bütün esasda biz Yahudi dediğimiz zaman şöyle bir etnik kavramın dönüşümünü biraz bilmemiz gerekiyor. Esasında bugün bizim Yahudi dediğimiz insanların önemli bir kısmı İsrail kökenlidir. Zaten Yahudilik İsrailliliğe ait bir şeydir. Eğer İsrailli kökenli değilseniz ve Yahudiyseniz daha sonradan dahil olma bir kültürdür bu adeta. Fakat İsraillilik de dibine baktığınızda İbranilik denilen bir kavramdan gelir. Mesela biz bugün bu İbrani kelimesini Hebrew, yani Batı dillerinde İbranice kelimesinde görürüz. Yani İsraillerin ataları İbraniler. Böyle bir konsept de var. Tabii İbranilerin de ataları Aramiler denilen Kuzey Suriye civarında dolaşan çok eski binlerce yıllık Bedevi kabilelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle bir kronolojisi var bu işin. Yani bizim Yahudi dediğimiz insanlar Aramilerden, İbranilerden, İsraillilerden en son kronolojik gidiyorum. Ondan sonra bizim Yahudi dediğimiz tam dinsel bir kimliğe bürünüyorlar. Bu Yahudiliğe tabii daha sonra başka etnik gruplar da ekleniyor.
Yani burada belki İbranilik kavramını ırk temeliyle düşünmemiz lazım.
İranlılar, Türkler. Tabii.
Yahudilik ise daha çok dini temsil eden veya dini ifade eden bir kavram.
Daha dini kavram. Doğru, doğru.
Hazreti Musa ile başlamış.
Semitik. Evet.
İbrani denmesinin sebebi biraz Hazreti İbrahim'in bugünkü Harran bölgesinden Fırat Nehri'ni geçmesi veya bir başka değerlendirmeye göre Ürdün Nehri'ni geçerek Filistin bölgesine geldiği zaman Filistin bölgesinde yaşayan halkın işte karşı taraftan geçip gelenler anlamında İbrani, yani nehri geçenler anlamında İbrani dendiği ifade edilir kaynaklarda.
Aslında Hazreti İbrahim ortak ata gibi çok rahatlıkla dillendirilebilir değil mi hocam?
Tabii yani
Çünkü hani bir eşinden olan çocukları, onu siz anlatırsanız herhalde daha net olacaktır.
tabii şimdi İbrahim peygamberin Filistin bölgesine geldiği zaman Sara, yani Yahudilerin atası, ninesi kabul edilen Sara'dan çocuğu uzun süre olmaz. Ardından çocuk olması için ikinci bir evlilik yapar. Bu da Kıpti kökenli Hacer'le yapmış olduğu bir evliliktir. Bu evliliğin neticesinde Hazreti İsmail doğar. Hazreti İsmail'in doğmasından sonra bir süre sonra yine Sara'dan, bu bir mucize olarak da anlatılır Kur'an-ı Kerim'de de, İshak peygamber doğar. Fakat Yahudiler Sara'nın nikahlı eşi olduğu için Hazreti İbrahim kendi geleneklerinin Sara'dan itibaren İshak'a, İshak'tan da daha sonraki nesle devam ettiği şeklinde bir kabul vardır. Zaten hem İslam kaynaklarında hem de Yahudi kaynaklarında Sara'nın kıskançlığından kaynaklanan bir durumdan hareketle İbrahim'in Hacer'i alarak yanında oğlu İsmail'le birlikte bugün Mekke ve civarına getirdiği ve oraya yerleştirdiği, ki bunun İslam kültüründe vahiy ile yaptığı, ki oradaki Kabe ile başlayan bir gelenek var. Bu geleneğin Hacer soyundan gelenler İsmail ve daha sonra Arap bir kadınla evlenmesinden sonra Mekke civarında geliştiği, Filistin topraklarında Yahudilerin Eretz İsrail dediği, yani İsrail toprakları dediği Filistin topraklarındaki geleneğin ise İshak, Yakup ve sonraki atalar diye Yahudilerin tabir ettiği Avot, o nesil itibariyle devam ettiği kabul edilmektedir.